Haberimiz Erbaa'dan efendim. Erbaa'da siyanürle altın aranacak mı başlığı altında milletvekillerimiz Sayın Durmaz ve Bulut Erbaa'nın geleceğine sahip çıkacağız dediler. Erbaa'da siyanürle altın aranacağı iddiaları ve bunun olumsuz etkilerine yönelik halkın endişelerini milletvekili Bulut Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşıdı. Durmaz bölgede yetkililer ile istişarelerde bulundu. Özel bir şirket Erbaa ilçesinde tespit ettikleri altın rezervi ile ilgili maden sahası için jeofizik ve jeoloji, jeoloji çalışmalarına başlandığını açıklamıştı. Erbaa'da siyanürle altın aranacağına yönelik tepkiler gittikçe güçlenirken Tokat Milletvekili Yücel Bulut, Erbaa ilçesinde siyanürle altın aranacağına yönelik iddiaları meclise taşıdı. Bulut, yanıtlanması istemiyle Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'e bölge insanının siyanürle altın arama faaliyetine ilişkin görüş ve düşüncelerine yönelik kamuoyu araştırması yapılıp yapılmadığını sordu. İlgili yaylaların Erbaa ilçesinin içme suyu kaynaklarını içine alan bir havza olduğuna da dikkat çekerek ilçe halkının ileride ciddi sağlık sorunları ile karşılaşma ihtimalini de gündeme taşıdı. Erbaa ilçesinde Boğalı ve Sakarat yaylalarımızı köyleri, köylerimize ve Erbaa ilçemizin geleceğine sahip çıkacağız diyen Tokat Milletvekili Kadim Durmaz, bölgede bir dizi ziyaretler yapıp yetkililer ile istişarelerde bulundu. Durmaz, Erbaa Belediye Başkanı Ertuğrul Karagöl, AK Parti Erbaa İlçe Başkanı Avukat Oğuzhan Önal, M H P Erbaa İlçe Başkanı Abdullah Uslu, Saadet Partisi Erbaa İlçe Başkanı Abdullah Han ve yönetimini, Erbaa Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Mustafa Narman, Erbaa Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Eray Koralı makamlarında ziyaret edip neler yapılması gerektiği konusunda ise istişarelerde bulundu. Durmaz ziyarette İbrahim Gündüz'ün Altın Ölüm isimli kitabını kendilerine takdim edip Erbaa ilçemizin geleceğini olumsuz etkileyecek hiçbir çalışma, proje ve doğa talanına izin vermeyeceğiz diyor haberimizde. Gerçekten e, siyanür zaten başlı başına bir zehir, bunu artık bilmeyenimiz yok. E, siyanürle arama yapılacağı e, gerçekten memleketimizde çok e, üzüntüyle karşılandı. Milletvekillerimiz de sağ olsun bu konuda e, çalışmalara başladılar.
Ayda o haberi biz e, birkaç ay önce vermiştik. Yani çok sevinmiştik.
Evet.
E, hani şunu da soruyoruz, e, altın bulduk diye sevinsek mi, üzülsek mi diye.
E, gerçekten altını bulduktan sonra da e, daha büyük sıkıntılar şeydi. Çünkü altın mı değerli, sağlık mı değerli?
Ve e, en verimli topraklar bizim memleketimizdedir. En e, verimli meyveler, sebzeler bizim memleketimizden yetişir. Evet. Düşünsenize siyanürle biz topraklarımızı, doğamızı, tarımımızı mahvettiğimizi. Hemen elimdeki hazırlamış olduğum bilgileri de ben izleyenlerimize paylaşayım. E, madencilik de diğer tüm maden çalışmaları sonrası üretilen ürünlerden farklı olarak efendim özellikle altın üretiminde cevherden çok fazla atık ortaya çıkmaktadır. Altın üretimi sonrasında ortaya çıkan yoğun atık doğaya ve insana zarar vermekte. Yoğun konsantrasyona sahip siyanür toprağa ve su, e, suya kolayca karışır ve doğada hemen kaybolmaz efendim. Toprağa ve suya karıştığı için de meyve ve sebze ve ayrıca içme suyundan dolayı insan bünyesinde kısa sürede tesir eder. Ölümle sonuçlanan birçok hastalığa yol açmakta. Hatta ve hatta siyanürün havaya ve doğaya karışması, işleme yapılan borulardan sızıntı yapması, hatta akarsu ve göllere karışan siyanür o suda yaşayan tüm canlıların ise ölümüne yol açar. Ve bu vesileyle e, siyanür havuzlarının e, altları, ben bunları bir hayli araştırdım Bayram Bey. Her ne kadar izolasyonu yapılsa bile asla bir siyanür havuzu deprem bölgesine, fay hattının olduğu bölgeye konulmaması, yapılmaması lazımmış. Şimdi Kuzey Anadolu fay hattında ve birinci bölgede deprem bölgesi olan Tokat'ta bizim bunu yapmamız, bizim bunu yapanlara engel olmamız e, asla en büyük kötülüğü yapmış oluyorlar.
Bölgemize en büyük kötülüğü yapmış oluruz. Ee, bu bir parantezde e, milletvekilimiz e, Kadim Bey için açalım. Ya e, konu Tokat'ta gerisi teferruattır demiş ve e, diğer kendi partisinin dışındaki insanların hepsini ziyaret etmiş, tek tek gezmiş.
Evet. Teferruattır. Hı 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 hı. Aynen öyle.
E, gerçekten e, son yıllardaki görmek istediğimiz tabloyu da bize e, burada da görmüş olduk sağ olsun.
Göstermiş bir birlik, beraberlik örneği göstermiş sağ olsun. Ee,